Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yer ve noktadan devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz basit eşitsizlikler, diğer adıyla reel sayılarda sıralama. Değerli arkadaşlar, kurallarımızla başlayalım. A, B, C'ler reel sayı olmak şartıyla ve A, B'den küçük ise bir eşitsizliğin her iki tarafına sıfırdan farklı bir C sayısı kattığınızda eşitsizlik yön değiştirmez. Bakın A küçüktür B aldık. Her iki tarafa sıfırdan farklı bir C sayısını kattığımızda küçük olan küçük kalmaya devam etti. Aynı şekilde bir eşitsizliğin her iki tarafından sıfırdan farklı bir C sayısını çıkarttığımızda yine eşitsizliğin yön değiştirmediğini, yani sabit kaldığını ne yapıyorsunuz? Söylüyorsunuz. Üçüncü olaraktan sevgili arkadaşlar yine aynı şekilde A küçüktür B olmak şartıyla bunu sürekli hafızamızda tutacağız. Bir eşitsizliği şayet pozitif bir C sayısıyla çarparsanız eşitsizlik yön değiştirmeyecektir. Gördüğünüz gibi A çarpı C, B çarpı C'den küçük kalmaya devam etti. Ancak bir eşitsizliği negatif sayıyla çarpmanız durumunda eşitsizlik ne yapacaktır? Yön değiştirecektir diyoruz. C sıfırdan küçük olmak şartıyla A çarpı C gördüğünüz gibi B çarpı C'den daha büyük olabildi. Çarpma ile bölme birbirini bütünleyen ifadeler olduğundan dolayı aynı cümleyi bölme içinde kurabilirsiniz. Bir eşitsizliği sıfırdan büyük bir sayıya böldüğünüzde eşitsizliğin yönü korunur. Yani A bölü C, B bölü C'den küçük kalmaya devam eder. Ancak bir eşitsizliği sıfırdan farklı bir C sayısına böldüğünüzde C sayınız negatif ise A bölü C, B bölü C'den daha büyük olacak. Yani eşitsizlik yön değiştirecektir. Değerli arkadaşlar, varsayımı değiştirerekten şu cümleyi kuracağız. A küçüktür, B küçüktür 0 olmak şartıyla. Eğer bu eşitsizlikte her iki tarafın n'inci kuvvetini alacak olursanız şayet A üzeri n, B üzeri n'den küçük kalmaya devam edecektir. N dediğiniz sayı tek sayma sayısı ise. Ancak A üzeri n, B üzeri n'den daha büyük olacaktır. N dediğiniz sayı çift sayma sayısı olmak şartıyla. Bir de bu eşitsizlikte her iki tarafın çarpmaya göre tersini aldığınızda 1 bölü A'nın 1 bölü B'den daha büyük olduğunu, yani eşitsizliğin yön değiştireceğini söyleyeceksiniz.
Yine varsayımı değiştirerekten hareket ettiğinizde şayet A, B sayılarınız sıfırdan büyük olacaksa şayet, şöyle ki A ve B'yi sıfırdan büyük aldık. Burada n'inci kuvvetlerini aldığınızda eşitsizliğin yönü korunacaktır. Yalnız n dediğiniz sayı sayma sayısı olmak şartıyla. Yine bunların çarpmaya göre terslerini aldığınızda, yani 1 bölü kuvvetlerini aldığınızda 1 bölü A'nın 1 bölü B'den küçük olacağını, kısaca eşitsizliğin mutlaka yön değiştireceğini ne yapacaksınız? Kullanabileceksiniz. Değerli arkadaşlar, bundan sonraki cümleleri şu şekilde ifade edecek olursanız, şayet A büyüktür, A kare büyüktür, A küp büyüktür, nokta nokta şeklinde sorunun başlangıcında böyle bir ifade verilirse şayet A'nın 0 ile 1 aralığında basit kesir değerleri aldığını ne yapacaksınız? Söyleyebileceksiniz. Bazen bunun bütünü değil, sadece A büyüktür A kare şeklinde veri vererekten bu tip soruları soruyorlar. Yine aynı anlama geldiğini bileceksiniz. Yani A dediğiniz sayı mutlaka 0 ile 1 aralığında kullanılabilecek. Değerli arkadaşlar, basit eşitsizliklerde herhangi bir aralığın karesinin alınması gibi ya da 3. kuvvetinin, 5. kuvvetinin alınması gibi durumlarla karşılaşacaksınız. Bunları şu şekilde tarif edeceğiz. Bakın, eksi 4 ile 3 aralığının karesi alınacak olursa şayet aralıkta sıfırın olup olmadığına dikkat edeceksiniz. Eksi 4'ten 3'e giderken yolunuzun üzerinde 0 var. Dolayısıyla bu tip aralıkların karesi alınırken başlangıç için 0 küçük eşittir, eşitliği katıyorsunuz. X kare küçüktür. Hangisinin karesi daha büyük ise o sayıyı bulup sağ başa yazıyorsunuz. Eksi 4'ün karesi artı 16, 3'ün karesi 9, eksi 4'ün karesi daha büyük olduğundan dolayı sağ başa artı 16'yı yazdınız. Aynı şekilde eksi 2'den 5'e giderken yine karesi alınacak gördüğünüz gibi. Eksi 2'den 5'e giderken yine yolunuzun üzerinde 0 var. Dolayısıyla başlangıç 0'dır. 0 küçük eşittir x kare. Bakın bu sefer 5'in karesi daha büyük olduğundan dolayı sağ başa, burada eşitlik yok gördüğünüz gibi, küçüktür 25 şeklinde yazıp olayı bitiriyorsunuz. Şimdi değerli arkadaşlar, eksi 4'ten eksi 2'ye giderken gördüğünüz gibi yolunuzun üzerinde 0 yok. Dolayısıyla bu tip aralıkların karesi alınırken direkt uçların karelerini almanız mümkündür. Şöyle ki eksi 2'nin karesi 4 daha küçük olacağından dolayı 4 küçüktür x kare küçüktür eksi 4'ün karesinden artı 16 geldiğinden dolayı sağ başa büyük olanı yani artı 16'yı yazdınız. Sebebi dediğim gibi aralıkta sıfırın olmamasından kaynaklanmakta. Yine 2'den 5'e giderken yolunuzun üzerinde sıfır yok. Bu tip aralıklarında yine kareleri alınırken direkt uçların karelerini alabileceksiniz. Şöyle ki 2'nin karesi 4 küçüktür x kare küçüktür 5'in karesinden 25 gelebildi. Değerli arkadaşlar, herhangi bir aralığın tek kuvvetleri alındığında aralıkta sıfırın olup olmaması sizi ilgilendirmemekte. Direkt olaraktan uçların kuvvetlerini aldığınızda verilen aralığın kuvvet anlamında değerini bulmuş olursunuz ki eksi 4'ün 3. kuvvetinden eksi 64 küçüktür x küp küçüktür 3'ün 3. kuvvetinden 27 gelmekte. Aralıkların karesi alınırken lütfen bunlara ısrarla ve şiddetle dikkat ediniz arkadaşlar. Devamında sevgili arkadaşlar hem özellik hem de soru olaraktan değerlendirebileceğimiz bir kalıp. Bakın bu tip işlemlerde başlangıçta verilen sayıların içeriği çok önemlidir. X virgül y tam sayı olmak üzere iki tane aralık verdik ve bu aralıktan 3x eksi 2y ifadesinin en büyük ve en küçük değerlerini oluşturmamız istendi. Şayet başlangıçta x ve y hakkında tam sayı cümlesini kurduysa mutlaka bu aralıklardan tam sayıları seçerek bu ifadenin en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bulabileceksiniz. Soru köküne aldanmayın arkadaşlar. Soru kökünde zaten her zaman tam sayı değerlerini isteyecektir. Şimdi ilk önce 3x eksi 2y ifadesinin en büyük tam sayı değerini bulalım. X'in katsayısı pozitif olduğundan dolayı x aralığından pozitif en büyük tam sayıyı seçtik. Bu ifade 3 çarpı 4'ten küçük olan en büyük sayı 3 oldu. Yalnız y'nin katsayısı negatif olduğundan dolayı eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. Değeri de daha çok büyüteceğinden y'yi negatif alacaksınız. Eksi 2 çarpı eksi 4'ten küçük olan en büyük sayı eksi 3 olaraktan aldık. Bunları çarptığınızda 9 artı 6'dan 15 olaraktan bu ifadenin en büyük tam sayı değerini buldunuz. Aynı şekilde 3x eksi 2y'nin en küçük tam sayı değeri bulunurken yine bu aralıklardan tam sayılar seçebileceğiz ki x'in katsayısı pozitif olduğundan dolayı x aralığından negatif en küçük sayıyı alıyorsunuz. Eksi 3'ten küçük olan en büyük sayı eksi 2, 3 çarpı eksi 2 yaptık. Eksi 2 çarpı bu durumda y'nin katsayısı negatif olduğundan dolayı y'yi pozitif değer aldınız. Buradan da 1 geldi. Dolayısıyla eksi 6 eksi 2'den eksi 8 değeri 3x eksi 2y'nin en küçük tam sayı değeri olaraktan elde edildi. Aynı şekilde bakın şayet bu aralıkları x virgül y eleman reel sayı olaraktan verip de aynı soruyu soracak olursa ki şöyle okuyalım. X, y reel sayılar, yine aralıklarınız aynı arkadaşlar, değiştirmedik. 3x eksi 2y'nin en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bulunuz dediler. Bu durumda 3x eksi 2y'nin aralığını oluşturmak zorundasınız. Şöyle ki x aralığının katsayısı 3 olduğundan dolayı aralığı 3 ile genişletiyorsunuz. Eksi 9 küçüktür 3x küçüktür 12. Y'nin katsayısı dikkat ederseniz negatif. Bir eşitsizliği negatif sayıyla çarptığınız zaman eşitsizlik mutlaka yön değiştirecek. Bu ucu bu tarafa, bu ucu da diğer tarafa alacak şekilde eksiyle genişletin. Eksi 2 kere 2'den eksi 4 küçüktür. Eksi 2y küçüktür. Eksi ile eksinin çarpımı artı 8 şeklinde bu aralığı ne yaptınız? Yön değiştirerekten elde ettiniz. Elde ettiğiniz aralığı taraf tarafa topladığınızda eksi 4, eksi 9, eksi 13 yaptı. Küçüktür. 3x eksi 2y küçüktür. 12 artı 8'den burası 20 geldi. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu aralıktaki 3x eksi 2y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri 19 olurken en küçük tam sayı değeri de eksi 12 şeklinde elde edildi. Az öncekinde tam sayı denmişti. Orada çıkan en büyük en küçük değerlerle burada çıkan en büyük en küçük değerler birbirinden ne oldu sevgili arkadaşlar? Farklı olabildi. Eğer sorunun başlangıcında x ve y hakkında bilgi verilmiyorsa şayet bu durumda x'i ve y'yi yine reel sayı olarak alıp kullanmalısınız. Yani yine aralığı oluşturmalısınız.
Değerli arkadaşlar, yine aynı aralıklarda bu ifadenin çarpımlarının en geniş aralığını ya da en büyük en küçük tam sayı değerlerini sorabilirler. Buradaki amacınız da yine en geniş aralığı reel sayı anlamında oluşturmak olacak ki bakın başlangıçta x ve y hakkında bilgi verilmedi. Verilmediğinden dolayı x'i ve y'yi reel sayı olaraktan ne yapacaksınız? Kullanabileceksiniz. Şimdi biri x diğeri y olmak şartıyla uçları çarparaktan negatif en küçük, yine uçları çarparaktan pozitif en büyük değerleri elde etmeye çalışacağız. Eksi 5 ile 3'ü çarptınız eksi 15, eksi 3 ile 4'ü çarptınız eksi 12. Dolayısıyla elde ettiğiniz değerlerin içerisinde eksi 15 olan daha küçüktür. Çarpı x çarpı y, gördüğünüz gibi x çarpı y'yi oluşturuyoruz. Şimdi hedefiniz pozitif anlamda en büyük değeri elde etmek. Yine küçüktür çünkü buralarda eşitlikler bulunmamakta. Pozitif anlamda en büyük için eksi 5 ile eksi 3'ü çarptınız 15, 4 ile 3'ü çarptınız 12, 15 daha büyük olduğundan dolayı artı 15'i de pozitif anlamda en büyük sayı olaraktan sağ uca yazdınız. Burada sevgili arkadaşlar x çarpı y'nin en geniş değer aralığı oluştu. Bu tip durumlarda en büyük en küçük tam sayı değerlerini bu aralığı oluşturduktan sonra seçeceksiniz ki en büyük tam sayı değerinin 14, en küçük tam sayı değerinin de eksi 14 olduğunu yakalarsınız. Değerli arkadaşlarım, aynı şekilde yine başlangıçta verdiğimiz kurallara yönelik bir soru. X'in x kareden büyük olması şartıyla bir a sayısı verildi. Bu x'e bağlı 5x eksi 1 şeklinde. A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye bir soru kökünde. X'in x kareden büyük olmasını sağlayan aralık 0 ile 1 aralığıdır demiştik kuralların başında. Bu aralığı sevgili arkadaşlar 5x eksi 1'e benzeteceksiniz. Önce bu aralığı 5 ile genişletiyorsunuz. Pozitif sayıyla çarptığınızdan dolayı eşitsizlik yön değiştirmez. 0 küçüktür 5 çarpı x küçüktür 5. Sonra her taraftan 5x eksi 1'i oluşturabilmek için 1'i çıkarttınız. Eksi 1 küçüktür 5x eksi 1 küçüktür 4 şeklinde bir aralık oluşturduk. Bu bizim istediğimiz a'nın bulunduğu aralıktı ki burayı eksi 1 küçüktür, a küçüktür 4 şeklinde yazabilirsiniz. A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bu aralıktaki tam sayıları saydığınızda 0 var, 1 var, 2 var, 3 var. Eşitlik olmadığından dolayı eksi 1 ve 4'ü katmadınız. Dolayısıyla A'nın alabileceği gördüğünüz gibi 4 farklı tam sayı değeri oluşmakta.
Değerli arkadaşlar, yine karşınıza çıkabilecek olan muhtemel sorulardan bir tanesi, onu da şöyle yazdık. 2a eksi 1 küçüktür 3a artı 8 ve de o da küçüktür 4 eksi a olmak üzere bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı a tam sayı değerinin olduğunu bulabileceğiz. Bunun için sevgili arkadaşlar sağ ucu, sol ucu kapattığınızda bir eşitsizlik elde edeceksiniz ki bakın 3a artı 8 küçüktür 4 eksi a şeklinde bunu yazdık. Burada dilerseniz işlemimizi yapalım. Eksi a'yı diğer tarafa attım. Artı a olarak geldi. 4 tane a yaptı. 8'i diğer tarafa attım. 4 eksi 8'den eksi 4 geldi. Her tarafı pozitif sayıya böldünüz. Eşitsizlik yön değiştirmez. Buradan a küçüktür eksi 1 oldu. Sağ ucu kapattığınızda yine aynı şekilde bir eşitsizlik ortaya çıkartacaksınız ki onu da yine yazalım. 2a eksi 1 küçüktür 3a artı 8 şeklinde. 2a'yı sağ tarafa attım. 3a'dan 2a'sını alırsanız a kaldı. 8'i diğer tarafa attım. Eksi olarak gitti. Burası eksi 9 şeklinde elde edildi. Bakın a'nın bulunduğu aralık eksi 9'dan büyük, eksi 1'den küçük olacak şekilde kendiliğinden çıkabildi. Bunu birleşik olarak yazdığımızda eksi 9 küçüktür a küçüktür eksi 1 şeklinde ne yaptık sevgili arkadaşlar? Yazabildik. Kaç farklı a tam sayı değeri vardır? Bu aralıktaki tam sayı değerlerine baktığınızda eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3 ve de eksi 2. Yine buralarda eşitlik olmadığından dolayı eksi 1'i ve eksi 9'u dahil etmediniz. Bunların miktarı isteniyor sizden. 2, 4, 6, 7 tane, 7 tane A tam sayı değerinin olduğunu bulabildiniz. Sevgili arkadaşlar, yine şu şekilde bir soruyla muhatap edelim sizleri. Bakın 4 küçük eşittir 16 bölü x eksi 1 küçüktür 8 eşitsizliğini sağlayan x'in kaç tam sayı değeri vardır? Kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bunu bulmaya çalışalım. Değerli arkadaşlar, burada içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Ancak şu hareketi de yapmanız mümkündür. Bu ifadede eşitsizliği ters çevirebilirsiniz. Ancak hangi şartla? Uçları ters taraflara yazmak şartıyla ya da eşitsizliği yön değiştirme şartıyla. Bunları takla attırdığımızda 1 bölü 8 küçüktür x eksi 1 bölü 16 küçüktür eşittir, eşitliğiyle beraber gidecektir. 1 bölü 4 şeklinde bir düzenleme yaptınız.
Artı 16'dan kurtulmak için eşitsizliğinizi 16 ile genişlettiğinizde şuraya yazalım. 16 ile 1 bölü 8'i çarptınız 2 küçüktür. 16 ile bu ifadeyi çarptığımız zaman x eksi 1 küçük eşittir. 16 ile 1 bölü 4'ü çarptığınızda 4 değerini yakaladınız. Her tarafa 1 kattığınız zaman hedefimiz x'i yalnız başına bırakmak. Her tarafa 1 kattık 3 oldu. Buraya 1 kattığımız zaman artı 1 ile eksi 1 birbirini götürdü, x oldu. Ve de bu tarafa da yine 1 kattığımızda 4 artı 1'den sağ uçta 5'e eşit oldu. X'in kaç tam sayı değeri vardır? Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bu aralıkta 4 ve de eşitlik olduğundan dolayı 5'i alaraktan x'in iki farklı tam sayı değerinin olduğunu bulabildiniz. Bunu yazalım. İki farklı tam sayı değeriniz mevcuttur. Değerli arkadaşlarım, son olarak da şu şekilde bir soru hazırladık. Yine x'leriniz eksi 2 ile 3 aralığında olmak şartıyla x kare artı 2x ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değerini bulurken şu hareketi yapmak zorundasınız. Şayet bunu bileşik cümle olduğundan dolayı önce karesini alayım, sonra 2 ile çarpıp alt alta toplayayım dediğinizde ifade yanlış olacaktır. Bu tip soruları çözerken yapmanız gereken verilen ifadeyi tam kareye benzetmek olacak. Tam kareye benzetirken sevgili arkadaşlar şuradaki iki sayısının yarısını alaraktan tam kareye benzetebilirsiniz. Yani x kare artı 2x dediğiniz ifade bunun yarısını aldığınız zaman 2 bölü 2'den 1'dir. X artı 1'in karesi. Bakın tekerlemeyi hatırlatayım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2x. İkincinin karesi 1. Hocam bizde 1 yok. Dolayısıyla buradan 1'i tekrardan çıkarttığınızda verilen ifadeyi değiştirmemiş oldunuz. Şimdiki hedefimiz verilen eksi 2, 3 açık aralığını x artı 1'in karesi eksi 1'e benzetmek olacak. Bunun için eksi 2 küçüktür x küçüktür 3 aralığında öncelikli olaraktan her tarafa 1 kattınız. 1 kattığımda eksi 1 küçüktür x artı 1 küçüktür 4 oldu. Sonra sırada karesini almak var. Karesini alırken yine aralıkta 0 var. Başlangıcı 0 alacaksınız. 0 küçük eşittir x artı 1'in karesi küçüktür 16. 4'ün karesi daha büyük olduğundan dolayı ve daha sonra her taraftan 1 çıkarttığınızda eksi 1 küçük eşittir x artı 1'in karesi eksi 1 küçüktür 15 şeklinde bu ifadeyi aralık içerisinde oluşturdunuz. Bunu oluşturduktan sonra size sorulan en büyük ve en küçük değerleri, tam sayı değerlerini aralıktan seçeceksiniz. En büyük tam sayı değeri istenmişti. 15'ten küçük olan en büyük sayı 14 şeklinde elde edildi. Şayet en küçük değeri istenseydi eksi 1'de eşitlik olduğundan dolayı eksi 1 içinde en küçük değer olduğunu değerli arkadaşlarım söyleyebilecektiniz. Evet, basit eşitsizliklerle ilgili kurabileceğimiz cümleler bunlardan ibaret. Elbette ki daha farklı sorular vardır. Ancak onları sevgili arkadaşlar yine kitaplarda bulmanız mümkündür. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.